Ruby serimizin dördüncü bölümünden herkese merhaba. Sizi katta karşılayan ikinci kattayız şu an. Kasılıyoruz otomatik halde. Bu arkadaş da yanımıza geldi koydu. Takılıyoruz öyle beraber. Şamanlarla birlikte level kasmaya çalışıyoruz ufak ufak. Bakalım bu bölümde neler yapmışız. İzleyip görelim. İyi seyirler. Bu sandıkların hepsine olmasa da gelenini açacağımızı söylemiştik. Bir tane daha demirci kitabı çıkardım. Güzel oldu. Bu at zaten bizde vardı. Bir tane daha at çıktı. Siyah at istiyorum ama isteyince çıkmıyor namussuz. Birkaç tane daha çıkarmaya çalışacağım bakalım. Arttırma efsun da güzel çıktı. Kaskımızı beş efsun yaptım. Buna yalandan bir işte ateş rüzgar bağlı efsununa getirmeye çalışırız. Ben açmaya devam edeyim. Şamana da siyah atını çıkardım. Bir de kahramanlık çıkardım. Daha fazla açmayacağım. Kahramanlık çıkarmak için açarız gene. Şu gümüş bileziğimize de çıkan arttırmaları atalım. İyi, iki efsun oldu. Surayla bunu beş efsun yapayım. dört efsun yapayım. Kutsama küresi de çıktı. beşinci efsun da geçerse efsun deneriz buna da. Şu arttırmaları da atalım. Yapma ya. Çok yok zaten. Helal. Kutsama küresine de tek attık. Hadi bakalım. on rüzgar. on rüzgarda duralım mı? Değiştirelim bunu da ya. Gerçi zırhımız da rüzgarlı. Dursun şimdilik ya. Kata da gitmek istiyorum. Şu şamanları kasmak için. Değiştirelim olmadı bunu. Tapınakta her türlü dayanırız zaten. on ateşi olsa iyi ya. Hiçbir şey gelmedi. Nesne Market'ten en son alalım ya. Bunu bir deneyelim. Bir de kaskımızı deneyelim. O efsunlarla gelmesi daha rahat olur. Yani geldi mi tam oran geliyor ya. O yüzden iyi olabilir. Bir tane de kaskı atalım. Altı ateş. Ah be abi. Bir tane daha attık. Rüzgar bizim peşimizi bırakmıyor ya. Çöp geldi yani. Bir de attık. Altı ateş.
Yarı büyü geldi ama yarım hepsi. Tam oran gelsin diye bunu atıyor sözde de. <laughs> Bunda da tam oran gelmiyor. Bir bileziği atalım. Bunda yine rüzgar var yalandan. Yine hiçbir şey gelmedi. Dursun böyle, bir bağlı efsun çıkarsa gene atarız. Zaten çok bir epimiz yok. Buna da harcamayalım. Başka efsun çıkaramadık. Ben bu efsunları içime sinmedi. Bir sekiz tane dört dört daha atacağım. Bakalım güzel bir şey gelir belki. Çok mantıklı değil. Yaptığım şey doğru ama denemek istiyorum ben. dört dört ayırdım. dördü bileziğe, dördü kaska. Şöyle ortada atalım. Hep rüzgardan yana kullanıyoruz şansımızı, anlamadım ki. Hep altı rüzgar, şimşek, çöp geliyor. Vallahi efsunlara kızarken şu çıkan maymunları açtım. Şöyle tip altı maymun çıktı. Hips de güzel. Bu bizimle uzun bir süre takılır. Canavarlı petimiz olana kadar. Hatta bunu altmış birde ya da otuz beşte falan bırakalım. İleride event çarımızda kullanırız. Zaten petin çok bir önemi yok bu levellerde. Hayırlı olsun. Bu petimizde artık buna yediririz gününü uzatmak için. Şimdi münzevi eventi var. Biz de kendi kendimize event yapıyoruz burada. E T P çarlarıyla kastığımız çiçekleri açtım şimdi. Metinleri attım. Bu çarlarda da çiçek varmış. Açtım. on levelden on beş level oldu ama inşallah drop iyi olur. İlk metinden hava kılıcı attı. Hayret. Tek merak ettiğim şu beş levellik metinlerden drop alabileceğiz mi? Bu da bize bir tecrübe olacak da sanmıyorum. Bakalım.
yirmi eşya yirmi şeytan kurtarır zarara. Şamana bilezikle küpeyi aktardım. Bir de sersem kalkan almıştım. Burada yan karakterleri otuza kastırdım ona. Şimdi gidelim biraz para aktarıp bizim yan karakterlere artı altı item basalım. Zırh falan işte E T P basacak ikinci köyde. O işleri halledelim. Ondan sonra ilk E T P'lerimizi basmaya başlayalım. Bunun yan karakterleriyle hiç kasmadık E T P.
Hafta sonu da diğer bütün karakterlerin E T P'sini açmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz ne kadar para kazanacağız. Oradan iyi bir para beklentim var. Ama altyapılar olmadığı için çok bir şey de çıkmayabilir. Deneyip göreceğiz bakalım. İlk çarı ayarladım geldim şimdi buraya otomatiğe bıraktım. on tane E T P'yi düşürsün. Sonra gidelim devamını yapalım. Hızlıca düşüyor zaten. Bu çarınki bitti. on dakika bile sürmedi işte. Hızlıca düşüyor ikinci köyde. Gidelim diğer çara başlayalım. üç çarı da bitireyim, ondan sonra Sura'ya geçeriz. E T P işlerini bitirdim. Şimdi Sura'nın E T P'sine basacağız. Hem de metin kesiyorum burada. Tamam da getirdim yanıma, kutusuyorum. Rahat bir şekilde kesiyoruz zaten. Arada kaçıyoruz gene de. Sura'nın da E T P'sini bitirelim metin kese kese. Değil atam bunu. Bir metinde bayağı E T P düşüyor ya. Hızlıca bitirdik zaten. Fethi'de kasıyorum, tip altı çıkardıydık dün. Hop, bir metin daha gitti. Abi B K karanlık korumaymış. Artık gitti. Güzel, bunu okuruz biz. Savaşçıya girdik şimdi. Satılmayan itemleri üstümüze alalım. Bu savaşçıyı da silmeyi düşünüyorum. Aslında bunu silip E T P çarı açsak bunun yerine daha iyi. Zaten girmiyoruz uzun süredir. O dün aldığımız, geçen gün mü aldık ya? Geçen gün aldığımız Safir de satılmamış. Bu itemleri indirirken niye oyun atıp duruyor onu anlamıyorum. B K'larda satılmamış. Biraz pahalı vurduyduk aslında da. Neyse bunları tekrardan kuralım pazara.
İki tane de gümüş bilezik kalmış. Bir tane de keşiş kalmış. Zırh gene basacağım. Zırhlarda güzel para var. Bu parayı falan itemleri bir aktaralım Sura'ya. Gidelim pazarımızı kuralım. Ben daha pazarı düzenlerken gümüş bilezik satılmış bile. Çok hızlı oldu bu. Bir an altına kurdum zaten. Şimdi diğerlerini de kuralım. Şuraya savaş becerilerini kurdum. Pazarı komple yeniledim. Gümüş bileziği de üstüme aldım. Baktım dört efsunlusu iki on yirmiye mi koymuşlar. Hiç dikkat etmedim ona. Bileydim kurmazdım ya. Arttırma bir şekilde bulur atardık. Şöyle ufaktan fiyatları göstereyim. Şunları da yerde gördüm. Aldım. B K'ları taşları dört yüz K olacak şekilde ayırdım koydum. Burada da zen fasulyesi var balık sandığından çıkanlar. Bunlar da savaş beceri kitabı. Çok bir şey yok. Genelde aynı çeşit zaten. Bunu da kırk ema koydum. Şurada Metin Keseke düştüydü birinci köyde. Yani bu şekilde yani pazarda çok bir şeyimiz yok. Şu define sandığını alacağım şimdi yirmi beş eme. Onu bölüp bölüp pazara vuracağız. Bizim arkadaşlar bahsetti şimdi yeni event yüzünden. Bunlara biraz zam gelmiş. Yani yüz doksan yedi tanesini bir bona buldum da alamadım. Anahtarda da en ucuz bu var. Yani bir von buraya bağlayacağız. İnşallah satılır yani. Bunları bölüp bölüp kuracağız pazara. Şöyle fiyatlarını göstereyim ufak ufak. Yani tanesini bir von, yani bir M'den de hesaplasak yetmişe karımız olacak buradan. Ben bunları bölüp bölüp pazara kurayım. Daha köye gitmeden satışlar başladı. üç saatlik maratonun ardından kırk beş tane artı sekiz zırh yapabildik. Normal demircide bastım bunları artı sekize kadar. Burada basmadım çok para gidiyor diye. Yine de bence gayet iyi geçti. Deneyelim bakalım artı dokuza. Yandı. Güzel. Totalde ne oldu bakalım. yirmi dört tane artı dokuz zırh oldu. Yani düz otuz M'den hesaplasak üç, altı, yedi wonluk bir para gelmiş oldu. Yani taş çatlası iki buçuk won harcadık biz buraya. Yani iki won falan harcadık da elli M'de basmalara falan gitti desek iki buçuk won falan para harcadık. yedi won aldık. Allah bereket versin. Bunları yine pazarda satıldıkça gösteririm. Çakramı yerde bulduydum. Geçen gün depo yaptıydım. Bu aklıma geldi, bir basayım dedim bunu. Deneyelim bakalım. Geçerse dokuza da deneriz. dokuza ne istiyormuş? Bu depoda olacaktı. Bunu bu depodan alayım geleyim. Malzemeyi ayarladık. Şimdi dokuza deniyoruz. İnşallah geçer. Vallahi geçti ama buradan belki bir on para kazanmış olabiliriz. Belki daha fazla. Gidelim bakalım ne kadarmış. Arkadaş doksan eme koymuş bunu. Birini alabiliyorum. Bunu alacağım ticaret için. Benimkiyle beraber bir buçuğa koyacağım. Satış olursa şu doksan emliği de alır. Onu da bir buçuğa koyarım. Para ekleyelim pazara. Şu zırhların fiyatlarına tekrar bakayım. Birkaç tane de zırh koyayım pazara. Pazarı şöyle yeniledim. Fiyatları da göstereyim. Bunları zaten bir buçuk, bir buçuk bana koyduk. Bu taşları da toptan olursa onlara satmayı düşünüyorum. Bir arayalım bakalım, satabilirsek toplu satalım bunları da. Şöyle bir zırh buldum on beş eme. Bunu alacağım. Katta kasılmamız için kullanırız bunu. Örümcek zindanına geldim. Şimdilik otomatik hava bırakacağız. Bir element güç taşı alalım. Kahramanlık madalyonu çıkarmayı denedim ama çıkmadı. Böyle takılacağız şimdilik. Burada bir lider kitabı basalım. Pelerini atalım bakalım dayanabiliyoruz mu?
İyi, fena değil. Şamanlarımız da yanımızda. Onlar da kasılacak ufak ufak. Bunlar burada takılsın. Biz de boş durmayalım tabi. Gidelim balık tutalım. Ninja'ya girdim şimdi. yedi yüz tane yem aldım. Bakalım yedi yüz yem bittiğinde elimize ne geçecek. Balıkları ızgara yapmayız. Görürüz ne kadar olduğunu. Şu anahtarlardan da on sekizer tane var. yedi tane de deniz kızı anahtarı var. Bir başlayalım bakalım neler tutacağız. Ha, değerli balıkları tutacağım zaten. Çok böyle atacağım. Direkt zaten göstereyim şöyle. Bakalım bir şey takıldı diyor. Ata binip inince hızlıca bozuluyor zaten şu pencere. Gümüş anahtar tutalım onu. Bir buçuk yem ediyor şu an event olduğu için. Tuttuk. on dokuz tane oldu burada işte. Onu ayırayım ben şimdi unutmadan. Birer tane de anahtar ayıralım şuraya. Hatta bunu tuttuk. Bir tane de altın tutar ayırırız. Bir tane de bunu ayıralım. Birer tane geri koyarım ben tuttuktan sonra. Bütün taşları toptan üç yüz K'dan veriyoruz arkadaşımıza. Şimdi depoya gitti, üstünü boşaltıp gelecek. Güzel bir para da buradan geldi. elli beş M oldu. Şimdi dokuz tane daha kaldı. Onları da verelim. Güzel bir paramız oldu taşlardan gelen de. Hayırlı olsun diyelim. Son on yemi de sizle beraber atalım. Bunlarla birlikte yedi yüz yemi bitirmiş olacağız. Yandan dizimi açtım, usul usul tuttum. üç saat falan ortalama. Yani üç saat olmamış tam da. iki buçuk saatte falan yedi yüz yemi bitirdik. Çok da sıkmadı öyle yapınca, yandan bir dizi açtım. Bayağı da zevkli geçti. Güzel de balık tuttuk. Şu son yemleri de atalım. Bir şey gelmedi ama. Kral yengeci. Bu da yüz K falan ne diyor. Bunu da tutalım. Tutabilirsek. E, bunu da tuttuk. Ben bunları bir sayayım. Neden ne kadar varmış. Fiyatları neymiş. Hesaplayalım hepsini. Şu benim kendi kullanacağım balıkları önden şey yapalım.
Bakalım. Sal-, ot sazanı saldırı hızı veriyor yeşil pot yerine. Normal sazan da hareket hızı veriyor. Şimdi diğerlerini ben bir sayayım, hesaplayalım. Ne kadar para kasmışız. Sonucu beraber bakalım. Bütün hesaplamaları yaptım şimdi. Bu şekilde yazdım. Tek tek. Toplamda yüz on altı M sekiz yüz K yapıyor. İşte yüz on beş M düz hesap diyebiliriz. Bunları dönüştüreyim ben bir yandan. Daha önceki tuttuğumuz balıkların üstüne geçecek buradan. Buradan da güzel bir para kazandık. Balıkları şimdi satmayacağım. Biriksinler biraz. Toplu satarız. Belki yabileri kendimiz kullanırız. Bakalım duruma göre. Bu anahtarlar da event olduğu için şu an yeni hazine avı eventi var. O yüzden değerlendi biraz. Biraz da anahtarımız birikti böyle. Alsat için sandıklar almıştık. Onları satmayalım dedim. Kendimce ayırdım. Hesabın levelini kasınca event bitmez büyük ihtimal. O zamana kadar hesabımızı kasarız. Bir deneriz yapmayı. Simyasız olur mu olmaz mı bilmiyorum. O zamana kadar ne kadar paramız olur? Simya takabilir miyiz? Bekleyip göreceğiz. Hafta sonu eventlerini iyi değerlendirmemiz lazım bu yüzden. Hafta sonu güzel bir para kasmayı düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkmadan bir like atarsanız sevinirim.